Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Niye indin diyeceksiniz. Şeyden dolayı, yani CTRL Shift D ile kayıt aldığım için ondan dolayı inildi. Bu arada mikrofona böyle şey sesi geliyor olmalı. Hani böyle adını siz söyleyin. Rüzgar, rüzgar sesi aklıma gelmedi ki bir türlü. O vantilatörden dolayı. Şimdi biliyorsunuz arkadaşlar, ne kadar söylesem belki boş olacak ama belki de boş olmayacak, bilmiyorum. Ne biliyorsunuz, havalar sıcak ve serinlememiz lazım ve vantilatör hepimizin bu yaz ayında kurtarıcısı oldu. Sıcaklık manasında boş demedim, yanlış anlaşılmasın, kesinlikle öyle bir şey, öyle bir düşüncem yok. Gerçi ben niye öyle söyledim ki, özür dilerim hepinizden ya. Ya dediğim gibi bu mikrofona geliyor, bilginiz olsun.
We have taken objective apples.
Ne, sesi algılıyorsunuzdur.
We have taken objective butter.
Yani bundan dolayı hepinizden özür dilerim. Gerçekten üzgünüm. Ha, eğer istemiyorsanız da söyleyin gencolar. Şey yapayım ben. Mikrofon sesini kapatayım. Çünkü belki hani bazılarınız istemeyebilirsiniz. Tabii ki de doğal olarak.
A sentry kit is available near your location.
Tam var ama göremiyoruz. Hemen hemen hızlıca tamir edebilir miyim? İzin var mı? Bir kere tamir etsem de yeterli olabilir. Abi bir sal sal. Kafana tükürdüğüm. Kullanamadım da ya. Ulan niye kullanamadım ki ben acaba ya? Ama neredeyse bir aya yakın da internetsizlik. Onun da şeyi var. Ben de mal gibi oynadım. Oynuyorum. Onun da şeyi var tabi.
Dağılın lan. Hayır hayır, öyle bir şey yok. Hala ben kendime niye şey atmayayım ki? Hiç unutmuştum ya. Bunları ben niye atmıyorum ki? Herhalde oynayamam, oynamamanın. Anam. Çabuk hızlı ol. İşte bu. Tamam, şey yapacağım bir dakika. Şu mermi değiştir bir abi. Abi. Ya yerdekine bak bak bak. Yerdekine bir bak. Ben de mutlu olacağım la. Yapma bize bunu be. Yani şurası kaçtı ya. Gerçekten inanılmaz ya.
We have taken objective apples.
İnşallah BF6'nın erken erişimi geldiğinde de bu şekilde olmam. Çünkü o biraz daha bizi zorlayacak ve ben öleceğim. Görmüyorum bir dakika ki. Ya abi. Orayı kim açtı lan? Orayı kim kırdı lan? Manga dağılmış sağ olsun. Abi bu ne ya? Manga dağılış üstünde dağılış yaşıyor ya. Heh, tam istediğim manga ya. Tamam, biz de oraya atarız.
We are losing objective butter.
Ne oldu? Ha, ne oldu yani? Lütfen yapma.
İstediğim gibi olmadı. Neden olmadı? <laughs> Yani tam istediğimiz gibi olmadı da işte idare eder.
We have lost objective Butter.
En azından idare eder abi. Şurada. Abi, yo yo orada da. Doğru aynen burada da. Sıçtım şimdi çanağınıza oğlum sizin. Sıçtım çanağınıza. Siktir bir kere git. Orada milleti avlayacaksın ha. Çabuk ol. Sıçtım demiştim sizin çanağınıza. Ben ağzınıza ettim ha. Ya bana niye sıkıyorsunuz oğlum? Ya burası çok güzel çağrıcım. Kusura bakmayacağım. Çağrıcım kusura bakmıyorsun değil mi? Ya abi. Kafana tüküreyim ya sen var ya sen harbi şerefsizsin, namussuz. Boşu boşuna üstü ettik aslında, üstü var ya. Ya abi yapma yapma. Başka insan evladı mı kalmadı ya? En sevmediğim şey ya. En gıcık aldığım, en nefret ettiğim şey. Bu şekilde hareket edilmesinden nefret ederim ben ya. Erkek misin oğlum sen lan? Erkek misin oğlum? Hayır. Hayır ölme. Lütfen ölme. Geliyorum reis. Dayan. Dayan reis geldim.
We have taken objective Charlie.
Ben senin gaz maskene. Hayır. Hayır. Hayır.
Ağlayacağım şimdi ya. Harbi ağlayacağım şimdi. Niye sıktın lan bana? Şerefsiz. Namussuz. Niye sıktın bana? Niye sıktın lan bana? Ne güzel ilerlemiştim ben oraya kadar. Gitmedi ya tam. Aa gitti mi? Yok. Yok gitti. Yazık oldu burası, kusura bakma kral. Ya abi. Bak sen ikidir beni vuruyorsun. Ağzına var ya sallana sallana sen anladın. Sen anladın. Susuyorum. Sen anladın, ben susuyorum. Sen anladın, ben sustum. Hayır, hayır, hayır. Abi nasıl böyle bir hata yaptım eşek gibi ya.
We are losing objective Charlie.
Neyse. Hata affedildi.
We have taken objective Butter.
Hata affedildi. Allah. Kafana tüküreyim senin çocuk yani. Çok yanlış hareketler yaptım gerçekten.
We have lost objective Charlie.
Gerizek herif ya, canımı okudu. Hadi. Hadi can, hadi canım, hadi canım. Şimdi ben onu yiyecek miyim?
Sighted an enemy plane. Take that ammunition. There, ammunition.
Niye nasıl gitmiyor ya, ben anlamadım.
Take that ammo.
Yok abi, onlara savaşılmaz şu an.
Throwing a grenade. Some ammo.
Çıkacak ortalık karıştırırız.
Halfway there, the enemy has the upper hand.
Ya nasıl ölebiliyorum? Ben o kadar kişinin arasında nasıl ölebildim ya? Ya bizde niye medik yok? Abicim medik. Medik yok mu? Niye medik yok? Niye maçta medik yok?
We have lost objective Apples.
Heh, al işte. Neyse buradan atlayacağız artık. Ya hak.
That's ammo for you.
Birini hoplattılar lan. Ne kadar güzel hoplattın sen öyle. Ben niye onu atmışsam ki ben sağlıkçıymışım gibi davrandım şu an.
Enemy plane. See it?
Dur bakalım BF6 nasıl olacak? Şey nasıl oldu? İzlemedim bile insan gibi. Belki bir iki fragman izlemişimdir o yani. Onun haricinde var ya nasıl bir oyunculuğum olacak? Nasıl oynayacağım? Yeme aynen kral. Hayır ölme lütfen. Ölme. Allah ölme. Allah Allah. Ya abi ölme. Atma. Gidin. Beni yalnız bırakın. Beni yalnız bırakın. Ah, gerçekten çok merak ediyorum ya. Sözde BF Labs'a çok önceden kaydolup ben şey yapacaktım ama
We have taken objective Charlie. We have lost objective Butter.
sağ olsun önceden oynama fırsatına erişemedik yani. Yani betası şeyi vardı ya arkadaşlar yani. Ona da erişmek çok istiyordum yani gerçekten. Ne oluyor oğlum? Ha, ben inerim aşağı, çok da şey değil yani.
We have an airship en route.
Bu BF Labs'a kaydolup da test aşamasında oynayanlar var ya. Onlardan biri olmak istiyordum da. Nasıl olduysa seçil...
Arkadan da gondiklemezsiniz buraya. Arkadan da gondiklemezsiniz.
We are losing objective Charlie.
Bir türlü ona seçilemedik. Sonra bir meşaz geldi BF Labs. Gerçi bir dakika. Neyse boşverin ya aman. Dur bakalım Allah'ın izniyle oynayabilecek miyiz? Ya bol bol video çekmeyi düşünüyorum Allah'ın izniyle.
Our airship has arrived.
Ama ya bırak sal beni, sniper mısın? Ya yapma yapma. Abi sen nasıl bir zihniyeti bozuksun la? İnşallah yani şöyle erken bir şekilde oynama fırsatım olur da. Şöyle en azından mekaniğine önden bir bakmış olurum.
We have lost objective Charlie.
Yani arada titriyor. Hadi oğlum hızlı ol. Arada titreme moduna girdi. Oğlum bu ne ya? Ya oğlum bu ne ya?
We have taken objective Apples.
Siz nasıl bir zihniyetsiniz ya? Al işte adamlar uzaktan uzaktan sıkıyor. Tabii haklı olarak. Sıkma, sıkma, sıkma. Ya abi sıkma ya. Sıkma lan. Sıkma oğlum. Sen manyak mısın? Deli manyak. Ya Allah razı olsun, sıhhiyeci geliyor. Bu ne ya? Bir bırakmıyorlar ki oyun oynayak ya. Sen değişik misin? Hayır hayır.
We have taken objective Butter.
Dakika burnum. Burnum burnum. Sen ne işin var ya? Ya hayır abi bırak bırak ya bırak. Başka biri mi yok ya?
We have lost objective Apples.
La oğlum yolunu değiştir, yönünü değiştir. Başka bir yere git. Başka maceralara yelken aç. Buraya gelme. Lütfen. Nasıl bir zihniyetsin ya sen? Atma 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 atma. Bana atma kardeşim. Bana atma ya. Bana atma ya. Allah Kur'an hakkı için atma ya bana. Var ha yeter ya. Var ya sıkıldım ya sizin şeylerinizden ya. Bu nedir ya?
Tam istediğimi yapalım dedim. Onu da adam siktir oldu gitti arkadaş. Hayır sniper, hayır sniper, hayır sniper, hayır. Ya hayır, hayır abi, hayır ya, hayır.
We have lost objective Butter.
Ne istiyorsunuz benden lan? Seçilmiş miyim oğlum ben? Her gelen vuruyor bana. Tamam, şu arkadaş bizi kaldıracak mı? Gidiyor ve kaçıyor. Siktir oldu gitti. 28 kill almışız. Bırakmıyorlar ki devamını oynayak ya.
Ammo! Pick it up!
Şu kapıyı, o kapıyı kim kapattı Allah rızası için? Ya abi siz arkadaş mısınız? Anlaştınız mı ya? Beni vurmak için anlaştınız herhalde galiba. Abi. Bir tane insan evladı da yani oynayam demiyor yani. Abi şuraya baksana ya. Oha oha oha. Bir bakalım bu atmosferin aynısını yaşatabilecekler mi millete? Abi manyak bir şey ya. Gerçek söylüyorum, çok manyak bir şey yani. Şunu yapmak yani o zamanın aklıyla nasıl bir fikir ya? Nasıl bir aklın icadı abi? Nasıl bir akıl icadı bu ya? İyi ki öyle konuştuk ha. Nasıl bir aklın icadı harbiden ya? Gerçek söylüyorum yani o zamanın aklıyla BF1 gibi bir oyun yapmak. Yani şunu söyleyebilirim ki takdire şayan. Ağzına sıçayım senin. Geber ya geber. Siktir ol git ya. Adam maske takıp geldi ya, böyle bir şey yok.
We are losing objective Charlie.
Sıcak bir de. Dayanılmıyor abi bilgisayarın başına oturmak var ya gençler. Yani vantilatör var okey ama gerçekten. Yürü çabuk ol çabuk ol, benim intikam. Ya hadi hadi hadi. Ya yürü la yürü, öf de yürü la. Lay sen yürüyene kadar vay ben senin kafana top sıçrayayım ya.
Watch your heads! Here's some ammo!
We have lost objective Apples.
Abi ne yapıyorsun? Oyun, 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 oyun. Ne yaptın ya sen bana ya? La oyun, ben onun üstüne çıkmak istedim. İzin verme. Var o 20 kere öldük ya. Aldığımız kill boşa gitti. Yani mecbur atacağız da yani. Abi böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey yok. Tamam anladım. 30 killimizi aldık ve otur. Tamam otur keyif et kardeşim. Otur keyif et. Ya zaten burada kaldırabilmeleri imkansız gibi bir şey de bari yetişebilsek birkaç kill daha alırdık ya.
We have taken objective Apples.
Ne yanıcı atıyor, utanmaz. Hayır abi ölmeyeceğim. Hayır abi, hayır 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 hayır. Ulan her defasında mermi değiştiriyorum. Her defasında geliyorsunuz ya. Abi öl lan artık ya. Ölmüyor abi, ölmüyor. Ölmemeye yemin etmişler ya. Ölmemeye yemin etmişler ya. O kadar can gidiyor. Kimse ölmüyor ya. Neyse bu videoyu böyle kabul ederseniz teşekkür ederim. Gerçekten çok üzgünüm yani. Gerçekten üzgünüm. Abi hadi be ya. Hadi abi hadi ya. Gitti, geçmiş olsun. Ben ölmeden ölmeyeyim, ölmeyeyim, ölmeyeyim. Bu videoluk da bu kadardı. Kusura bakmayın yani. Gerçekten üzgünüm. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Takipte kalın ha.